Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi bakacağız partnerle alakalı yasak ilişki içerisinde olan sevgili arkadaşlarımın partneriyle alakalı bakalım duygu dünyasında sizinle alakalı neler var bilmeniz gereken. Onun aklından geçenler nedir, kalbinden geçenler nedir, bunlarla alakalı bir açılım yapacağız sevgili dostlarım. Bakalım size söylediği ya da davrandığı kadar samimi mi? Gerçekten bu ilişkinin içerisinde değer verdiği kişi siz misiniz? Yoksa bir oyunun içerisinde misiniz? Bilemeyiz, öyle değil mi? O yüzden de kartlarımıza hangi enerjiyi yüklüyoruz? Her zaman gerçeklik enerjisini yüklüyoruz. Ne diyoruz? Ben ve benim kanalımdaki sevgili dostlarım, biz artık Pollyanna hikayeleri dinlemek istemiyoruz. Hele de bir yasak ilişki içerisindeyseniz gerçek neyse onu bir an önce öğrenin ki siz de gardınızı <laughs> ona göre alın sevgili arkadaşlarım. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa bunları görmeye niyet ediyoruz. Lütfen kartlarımız bizi gerçeklerle buluştursunlar. Hadi bakalım. Daha da uzatmadan hemen açmak istiyorum. <laughs> Dünya kartı, aşıklar kartı. Vallahi burada bayağı bir aşk enerjisi. Yapacak bir şey yok, aşk enerjisi. Evet. Evet sevgili arkadaşlarım, şöyle bir dedik bilinçaltına bir girelim partnerin. Orada neler oluyor, ne düşünüyor, bakalım ne hissediyor ya? Ne hissediyor, ne düşünüyor sizinle alakalı, bu üçlü ilişkinin içerisinde olmaktan mutlu mu değil mi? Bunlarla alakalı bir açılım yapıyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ben size şunu çok kolektifin enerjisinde çok böyle hani içim rahat bir şekilde söyleyebiliyorum ki bu kişinin aşık olduğu, bu kişinin beraber olmak istediği, bu kişinin sevdiği, yanında huzur bulduğu, yanında mutlu olduğu, kendini iyi hissettiği, kendini En yüksek benliğinde hissettiği kişi sizsiniz. Yani bu kişi size aşık olmuş. Burada bir problem yok. Çünkü neden biliyor musunuz? Partnerinizde şöyle bir şey var. Gerçekten de tam bir çöl enerjisindeyken, tam bir böyle kendisini bir çölde gibi, yani duygusal anlamda tabii mecazen söylüyorum, böyle söylediğimde çölde mi değil çölde falan diyenler bile oluyor. İnanamazsınız nelerle uğraşıyoruz. Yani çöl derken, çöl enerjisi derken sonra da yorumlarda şey yazıyorsunuz ama hani çöl sürekli aynı şeyi tekrar ediyorsunuz. 2 kere söylediniz, 3 kere söylediniz. Bazıları ancak bu şekilde anlıyor. O sebepten dolayı lütfen siz de dinlerken öyle dinleyin, tamam mı? Herkesin anlayabileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Burada şöyle sevgili arkadaşlarım, bir çöl enerjisindeyken, yani içinde bulunduğu ilişkisi ya da evliliği her neyse, bu kişiye hiçbir şey katmazken, hatta gerçekten de duygusal anlamda şöyle söyleyeyim, ilişki yaşadığınız kişi diğer kişiye karşı duygusal anlamda hiçbir duygu beslemiyor. Aşktır, sevgidir, buna benzer tutkulu duygular o kişiyle arasında tamamıyla sona ermiş. Zaten duygusal açıdan, duygusal yönden kendisini büyük bir boşluk duygusunda hissettiği bir dönemde, hayatta artık hani o umudunu yitirmiş olduğu bir dönemde, hani bir daha sevemem, bir daha aşk olmaz, sanki onlar artık onun için olmayacak şeylermiş gibi o duyguları unuttuğu bir noktada hayatındaki o çöl enerjisine öyle güzel gelmişsiniz ki dişil enerji olarak kutsal bir insan olarak geldiğinizi düşünüyor partner. Onun hayatına, bu çöl enerjisindeki hayatına kutsal bir dişil enerji olarak geldiğinizi söylüyor partner. Yani ona çok iyi geldiğinizi, ona o çölü yeşerttiğinizi söylüyor ya. Çünkü siz bir araya geldiğinizde, partner sizinle bir araya geldiğinde, sizi gördüğünde, sizi tanıdığında, sizinle bu beraberliğe başladığında tamamlandığınızı hissetmişsiniz. Siz de. Mesela neden bir yasak ilişkinin içerisindesiniz? Çünkü onu gördüğünüzde karşı koyamamışsınız. O da size karşı koyamamış ve gerçekten de büyük bir çekim duygusuyla ve tamamlanma duygusuyla sanki şey gibi, bu dünyadaki diğer yarımı buldum, elmanın diğer yarısını buldum gibi o tamamlanma duygusunu, sanki her şey yolundaydı da bir tek şey eksikti ve o eksik şeyi bulmuşsunuz gibi hem partner hem de siz birbiriniz hakkında böyle düşünerek o tamamlanma enerjisiyle birbirinizin dünyası olmuşsunuz adeta. O çölden çıkmış, o kutsal enerjinizle onu o çölden alıp dünyadaki eşi olmuşsunuz, öyle söyleyeyim ve zaten görüyorsunuz bu kartı da herhalde açıklamama gerek yoktur. Aşık olmuş bu kişi size, siz de ona aşık olmuşsunuz, o da size aşık olmuş. Gerçekten de çok yüksek bir aşk ve tutku duygusunun olduğu bir beraberlik olarak görünüyor. Çok fazla meditasyon yapıyorsunuz, çok fazla dualar ediyorsunuz. Bu kişinin hani açıkçası her ne kadar tabii ki Kötü niyetiniz olmasa da, art niyetiniz olmasa da tabii ki de insan sevdiği insanın kendisine ait olmasını ister her zaman. Sizin de istekleriniz var, dua ettiğiniz şeyler var, meditasyonlarla istediğiniz şeyler var. Partnerden bir şeyler yapmasını istiyorsunuz. Sizin için bir şeyler yapmasını. Partner bunların farkında, bilginiz olsun. Yani aslında sizin beklentilerinizin farkında olan birisi ama biraz korkuyor. Partneriniz de biraz diğer kişi tarafından ve etraf tarafından, İşte ailesi varsa ailesi tarafından, eş dost varsa eş dost tarafından, işte hayatındaki diğer kişi tarafından yargılanmaktan, ona kötü gözle bakılmasından, üzerine gelinmesinden, bunlardan çok korktuğu için biraz açıkçası kendisine böyle bir enerjisinin düşük olduğu görünüyor. Biraz enerjisinin düştüğü bir dönem. Ya şu anda ya da yakın bir gelecekte partnerle ilgili bu sebepten dolayı bu yargılanma korkusu, bu cesaretsizliği sebebiyle bir ufak bir geri çekilme hissedebilirsiniz ya da görebilirsiniz. Belki ufak bir ayrılık bile olabilir ama önemli değil. Tekrar zaten başlayacaksınız, orada bir sıkıntı yok ama onu söyleyeyim, ya şu anda ya da yakın bir gelecekte partnerinizin bu korkuları sebebiyle, bu cesaretsizlikleri sebebiyle biraz bir böyle bir uzaklaşacak, bir geri çekilecek size karşı ama o çok önemli değil. Çünkü neden? Partneriniz ne yapıyor biliyor musunuz? Sizinle hayaller kuruyor. Diyor ki onunla olsam, sadece onunla olsam, onunla birlikte olsam, keşke bu eş dost olmasa da, işte diğer kişi olmasa da, etrafta beni yargılayacak hiç kimse olmasa da ben kollarımı aça aça, koşa koşa ona gitsem, şöyle yaşasak, böyle yaşasak, öyle bir hayatımız olsa, böyle bir hayatımız olsa gibi gibi sizinle dişil enerjiyle hayaller kuruyor, geleceğe dair hayaller kuruyor partneriniz. Yani ne diyeyim, yani hem birbirinize aşıksınız hem de o size aşık. Gerçekten öyle. O duygusal anlamda tamamıyla size akan birisi, sadece dediğim gibi biraz yargılanmaktan korkan birisi. Ama ne olursa olsun bu kişiyle siz birbirinize mühürlenmişsiniz sevgili dostlarım. Yani bu kişiyle siz birbirinize mühürlenmişsiniz. Yani ay şunu kartımıza anlatmayı unuttum. Erime, birbirinize kenetlenmişsiniz, birbirinizle eriyorsunuz. Bu kişi sizi düşündüğünde çok ciddi olarak böyle çok etkileniyor sizden. Siz de ondan etkileniyorsunuz. Bir erime, bir mühürlenme, birbirinize karşı böyle bir bağlılığınız, böyle bir bağlanmanız var. Bu sebepten dolayı da partnerin sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak istediği görünüyor. Arada ufak bir böyle bir pürüz olacak gibi ama ondan sonrasında partnerinizin size karşı bu duygu yüzünden, bu mühürlenme duygusu yüzünden, bu erime duygusu yüzünden ve aşk yüzünden partnerin sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak isteyeceği görünüyor. Bilginiz olsun. Yakın gelecekte, kolektifin yakın geleceğinde partner sizinle yepyeni bir başlangıç yapmak istiyor ama şöyle bir başlangıç.
Hani yalnız başınıza, sadece ikinizin olduğu, çünkü yeni bir başlangıç istiyor. Eskisi gibi değil. Şu anda yaşadığınız gibi üçlü bir beraberlik olarak değil de yeniden baştan sıfır, tertemiz bir beraberliğe sizinle birlikte tekrar başlamak isteyen bir partner göründü burada. Bilemem artık. Evet sevgili arkadaşlarım, partnerde güzel enerjiler var ama biraz cesareti kırık, biraz böyle çünkü zor bir durumda olduğunu az çok siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Evet, beklentileriniz var, o da bunun farkında ama sizin bu beklediğiniz şeyleri gerçekleştirme cesareti partnerinizde çok fazla yok. Evet, sizinle tekrar bir başlangıç gerçekleştirecek ama bunun zamanı ve süresi ne kadar olur onu da Allah bilir. Şimdi zamanla süreyle ilgili biliyorsunuz ki ben genel açılımlarda, yani genel açılım diyorum, kolektife armağan ettiğim açılımlarda zamanla ilgili konuşmuyorum. Çünkü hepinizin sevgilisinin farklı bir dönemi vardır, farklı bir zamanı vardır gelmek için. Kişisel danışmanlıklarda daha net bir şekilde size yardımcı olmaya çalışıyorum zamanla, süreyle alakalı olarak. Kişisel danışmanlık almak isterseniz WhatsApp telefon numaramı hemen videonun altında açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı gün içerisinde randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu kolektif açılımdır. Yani genelinizde böyle. Genelinizde partner sizin o yeni başlangıcı yapacak. Ama siz bu kolektifin içerisinde misiniz, değil misiniz? Bunu ancak dediğim gibi kişisel danışmanlıklarda sadece sizin hikayenize odaklanılarak yapılan açılımlarda öğrenebiliriz. İsterseniz gelebilirsiniz. Şunu da söylemek istiyorum ki bu bir yasak ilişki olduğu için özellikle de çok da dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer partner eve ayrı oynuyorsa, size ayrı oynuyorsa, siz kolektifin içinde değilseniz onu bir an önce öğrenmek isteyin. Ben bu konuda biraz acımasız bir açılımcıyım. Tarot okuyucusuyum. Bunu bana genelde söylerler. Çünkü üzüleceğinizi de bilsem, kırılacağınızı da bilsem, hatta ve hatta bana kızacağınızı da bilsem, kartlarda gördüğüm şeyi direkt söylüyorum ki karşınızda sizi kandıran biri varsa onu görün ve yolunuza gidin. Bu benim için önemli. O yüzden sadece beni sevin diye, benden hoşlanın, benden güzel bir enerji alıp eşinize dostunuza anlatın, onlar da gelsin diye size sadece pışpışlayıp tabiri caizse güzel şeyler söyleyip Pollyanna hikayeleri anlatıp göndermiyorum. O yüzden de iyi kötü her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz ve enerjiniz varsa gelebilirsiniz. Kollarımı açık bekliyorum hepinizi. Evet, bakalım şimdi ne yapacağız? Tabii ki de açılımımız bitmedi. Mesajlarımızı alacağız. Meleklerimize soracağız. Ne oluyor bugün? Bugün ne oluyor? Bugün böyle bir enerji patlaması var. Meleklerimize soracağız. Sonra işaret mesajlarımızı alacağız. Hadi bakalım.
Seçelim lütfen bir tanesini. İstediğinizi seçebilirsiniz. Enerjiniz sizi nereye götürüyorsa. Evet, seçtiniz diye düşünüyorum. Döngüler ve ritimler. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Güzel bir mesaj geldi. Bir kere daha okuyayım hatta. Vücudunun ritimlerini, enerji seviyelerini ve duygularını onurlandır. Biraz kendine bak, biraz kendine özen göster. Alıcılık, almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artıracaktır. Almak için kendine izin ver. Bu ön sezini, enerjini ve başkalarına verebilme kabiliyetini artıracaktır. Hadi bakalım. Sanat. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Bunlar size geldi. Daha çok genel hayatınızla alakalı. Şimdi bakalım ilişkiyle alakalı işaret mesajımız ne olacak? Bakalım ilişkiyle alakalı işaret mesajımız ne olacak? Bir tanesini seçelim. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz. Yani farklı bir numarada seçebilirsiniz. Zaten hep söylüyorum, numara seçmeyin, kart seçin. Yani içinizden biri seçiyorum, ikiyi seçiyorum demek yerine şu kartı seçiyorum deyin, ben bu kartı seçiyorum deyin. Sayıya değil de karta odaklanın, olur mu? Ben 1, 2, 3 diyorum ama hani daha açıklayıcı olsun diye öyle söylüyorum. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım. Düşmanlıklar. Dikkat etmek gereken bir kart geldi. Biri seçen arkadaşlarım lütfen dikkat kesilin. Düşmanlıklar.
Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat et. Bu önemli bir karttır. Belki de etrafımıza şöyle bir bakmamız lazım sevgili arkadaşlarım. Herkese güvenmemek lazım. Maalesef ki öyle bir hayatın içerisinde yaşamıyoruz. Tabii ki pozitif olalım, güzel olsun her şey falan filan ama biraz da dikkatli olmakta fayda var. Bir kere daha okuyacağım sizler için. Dost gibi görünen düşmanlıklara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Dost gibi görünen düşmanlıklara dikkat. Evet. İkiyi seçenler. Tutku. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver, lal taşı kullan. Çok güzel bir mesaj. Kendini seven ve içtenlikle gülümseyebilen her insan çekici ve caziptir. Sandığından çok daha cazibeli ve çekicisin. Ateş renklerine ağırlık ver ve lal taşı kullan. Evet. İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Mükemmel. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de. Farkındalığını yüksek tut. Güzel bir mesaj geldi. Hemen meleklerimize danışalım. Partner bu enerjilerdeyken biz ne yapalım? Bu zor aşkın içinden çıkalım mı? Bekleyelim mi? Ne yapalım? Bir tanesini seçelim.
Evet. Seçtiğinizi düşünüyorum. Biri seçenler için gelsin o zaman nefes. Nefes al. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver. Eski kalıplarını serbest bırakmak ve enerjini harekete geçirmek için birkaç kere derin nefes al ve yavaşça ver sevgili arkadaşım. Çok yenileneceksin, çok iyi gelecek sana. Duru işilti. Kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. Kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. İçinden geçenleri dinle ve etrafındaki seni seven ve gerçekten güvendiğin insanların sana söylemeye çalıştıklarını dinle lütfen. Sabır, biraz daha sabır gerekli. <laughs> Üçü seçenler için azıcık daha sabır istiyor partner sizden. Biraz daha sabret diyor. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor. Ancak yine de onların beslenmeye ve sabıra ihtiyaçları var. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabıra ihtiyaçları var. Bilgin olsun. Evet sevgili arkadaşlarım. Az kalsın unutuyorduk partner mesajlarını. Partnere soracağız. Karşında olsam ne söylemek isterdin? Bakalım karşında olsaydım bana ne söylemek isterdin diyeceğiz. İçini açsın bize. Ne söylemek ister? Seçelim bir tanesini. Evet. Biri seçenlerin partner mesajı gelsin. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. Bana ilham veriyorsun. Partner dediğim gibi biraz sessizleşecek, bilginiz olsun. Ya şu anda o sessizleşme evresinde, dedim ya, o yargılanmaktan korktuğu için şöyle bir azıcık bir geri çekilmesi olabilir. Bana ilham veriyorsun ama bunu unutma diyor. Ama sessizken kendimi daha güvende hissediyorum ben diyor.
Evet. Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde. Biraz daha cesaretli bir partner. Ve ne diyor biliyor musunuz? Yanına gelsen beni reddeder misin? Belki de siz ondan acaba şey mi dediniz? Artık buna bir son ver, son vermeden gelme falan dediyseniz, birazcık kavga tartışma yaptıysanız, yanına gelsen beni reddeder misin? Artık kendim olmak istiyorum. Korku yok içimde diyor. İstediklerimi yapmak istiyorum. Yani seninle olmak istiyorum diyor. Sana söylemem gereken doğru kelimeleri bulamıyorum. Rüyalarıma giriyorsun. Sana söylemem gereken doğru kelimeleri bulamıyorum. Rüyalarıma giriyorsun diyor partner. Etki altında, etki alanınızın altında daha doğrusu. Evet sevgili arkadaşlarım, güzel bir açılım oldu diye düşünüyorum. Benim size bu konuyla alakalı aktarabileceklerim bugün için bu kadar. Dediğim gibi kolektifin içerisinde olup olmadığınızı merak ediyorsanız, sadece sizin hikayenize odaklanılarak yapılan bir açılım istiyorsanız, daha net şeyler duyabilmek açısından kişisel danışmanlık almak için bana ulaşabilirsiniz. WhatsApp telefon numaramı videonun hemen altına açıklamalar kısmına yazıyorum. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aramıyorsunuz, yazıyorsunuz lütfen. Aynı gün içerisinde açılımımızı yapıyoruz. Dediğim gibi iyi, kötü, olumlu, olumsuz her şeyi benimle dinlemeye hazırsanız eğer, hiçbir korkunuz yoksa içinizde bana açılıma gelebilirsiniz. Bekliyorum. <laughs> Bekliyorum. İsterseniz gelebilirsiniz, konuşabiliriz. Bu arada sevgili arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızın hepsini teker teker okuyorum. Hepsi benim için çok önemli. Gerçekten çok motive ediyorsunuz beni. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.